Herkese selamlar. Tripodum yok. Yani kamera için yok. O yüzden şimdi sizi yağın üstüne sabitledim. Market alışverişine gittik, Metro Market'e. Böyle birkaç bir şey aldık. Onları göstereceğim. Biraz tipim dağıldı çünkü Yaman Ali'yi uyuttum. Şimdi saat 8.30. O yüzden biraz tipim karışmış olabilir. İlk başta tuvalet kağıdımız bitmişti arkadaşlar. Milo markasının böyle 40'lısını aldım. Bayağı uygun fiyata geliyordu. Tek tek fiyatlarını hatırlamıyorum şimdi ama uygundu. Daha sonra züber aldım. Bu Antep fıstıklısı çok güzel. Bundan aldım. Bitti hatta bu arada. Sandviç ekmeği aldım. Bunu Yaman Ali için aldım. Tam buğday. İçini yediriyorum. Mert hamburger ekmeği almış. Sandviç ekmeği almış. Pişirme kağıdı aldım. Evde bitmişti bu. Metro Market'in kendi markası. Daha sonra bu 3 dakikada hazır pudinglerden aldık yine. 2 çikolatalı, bir de muzlu. Yine Metro'nun kendi markası olan Aro'nun büyük boy çöp torbası. Ketçap. Bayağıdır da market alışverişi çekmiyorduk ha. Bu ne kız? Barbekü sos mu bu? İşte Mert sos almış. Cips aldık, bunu Mert almış. Şu cupcake şeylerinden. Aa, bu sufle kabıymış. Ay, sufle kabında kek olur mu? Olur ya. Ha, muffin de yazıyor. Tamam. Ay. Yaman Ali'nin doğum günü için aldım bunu da. Yine Yaman Ali'nin doğum günü için bu bambu çöp şişlerin küçük 15 santim olanından aldım. Harfli kurabiye yapacağım Y harfinden. Onların altına geçirmek için, hani sabitlemek için diye düşündüm. Onu Baby'nin yumuşatıcısını aldım. Aslında Dalin kullanıyorum. Onun kokusunu çok beğeniyorum. Ama bu daha ucuzdu orada. Milka'nın bisküvisi. Buna bayılıyorum. Çok güzel. Bundan aldım. Çöp değil, buzdolabı poşeti aldım. 4 al 3 öde vardı. <clears throat> Büyük boy aldım ben. Buzdolabı poşetini de yine aynı şekilde çok kullanıyorum. Tatlı patates aldım Yaman Ali için. Ben daha önce hiç yemedim. Ben de yerim belki, tadına bakarım. Onun bu kepekli grisinlerinden aldım. Nutella'ya batırıp yemeyi çok seviyorum. Daha sonra şöyle bir mantı aldık. Yine Aro markasının. Bu da çok çok öneriliyor. Dondurulmuş mantı bohça şeklinde olanın 2,5 kiloluk. Yaptığımızda yine söylerim ama dediğim gibi çok övülen bir şey zaten.
Her Metro Market'e gittiğimizde aldığımız patateslerden en ince olan arkadaşlar bu. Çok güzel gerçekten. Bir de ben uzun süredir Peros markasının hem toz deterjanını kullanıyorum, hem de yumuşatıcı olarak da Peros kullanıyorum. Böyle 5 kiloluğunu bulmuşken, uygun fiyatı da bulmuşken aldım. Alışverişimiz bu kadardı ve şunu merak ediyorum. Sizce burası ne kadar tuttu arkadaşlar? Bir yazın bakalım. <laughs> Bir şey göstereyim size. Bir yorum olarak yazın, çok merak ediyorum. Çünkü biz bu fiyata 3-4 aylık market alışverişi falan yapıyorduk. Ha bir de şey aldık. Yağ. Neymiş bu? Hüner markası 5 litrelikmiş. Bu 154-155 lira falan da. Bir de yağ aldık.
Ay arkadaşlar, ay hapşuracağım. Hapşuramadım. Ailecek hastalıktan geberiyoruz. Neyse kargolarım geldi. Onları göstereceğim. Bunu alışveriş videomda göstermiştim. Yanlış almışım. Şimdi 3 yaş aldım. Bu tam olur Yaman Ali'ye. Çok tatlı. Yıkacağım şimdi bunu. Hemen şunu açalım. Bir de Yaman Ali'ye şöyle dörtlü çorap seti aldım derken annemin telefonu çalıyor. Muhteşem şarkısıyla. Bu şekilde. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hastalıktan ölüyoruz hepimiz. Mert, ben, Yaman Ali. Annem şimdi uyuttu Yaman Ali'yi. Ben de Yaman Ali'nin odasındayım. Çünkü burnumu sildiğim için ses çıkıyor ve uyanıyor. Halime bakın. Bitik durumdayım. Teşekkür ederim canım. Tamam. Salgın varmış. Yani bu normal grip gibi değil arkadaşlar. Ve çok uzun sürüyor. Ve başım kaldıracak halim yok. Bayağı kötü durumdayım. Gece ateşim falan çıktı. Şu an gene geceye göre iyiyim. Sesime bakın. <laughs> Çöktüm, resmen çöktüm. Of. Yaman Ali de rahatsız olunca ekstra sıkıntı oldu. Allah'tan annemin altlı yüzde. Rahatım yani. 2 gündür Yaman Ali ile annem ilgileniyor. Tek emzirme işi bende. Onun haricinde da zaten kolumu falan kaldıramıyorum yani. Alacak halim yok. Şu an dediğim gibi tık daha iyiyim. Çorba içtim. Ihlamurumu içtim. İlaçlarımı içtim. Emzirdiğim için ilaçlarım da kısıtlı. Dün doktora gittim bu arada. Verdi bana uygun ilaçları. Şimdi kendimi bir tık iyi hissediyorken Yaman Ali'nin doğum günü için bir şeyler almıştım. Onları hazırlayacağım, hazırlayabildiğim kadar derken başım döndü. Yapabildiğimi yapacağım yani. Hazır bir şekilde beklesin. Çok aciliyeti olan bir şey değil ama canım da sıkıldı. Böyle bir şey yapmayınca da daralıyorum gerçekten. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum ve kendinize ne kadar dikkat edin desem de yaygın salgın var. Edemeyeceksiniz. Aranızda hasta olan varsa da şifa diliyorum. Ama bebişler hasta olmasın yani gerçekten. Yine biz dayanabiliyoruz da onlar hiç dayanamıyorlar. Şimdi arkadaşlar ay, Şöyle kutudan almıştım Yaman yazılı. Onları bir yapmayı deneyeceğim. Zekam yetecek mi? İnanın ki bilmiyorum. Şu an beynim durmuş bir şekilde çünkü. <laughs> Umarım becerebilirim. Bant falan mı gerekiyor acaba? Hiç bilmiyorum. Dur bakayım, ben bir yapmaya çalışayım. Arkadaşlar ben yarıda bıraktım çünkü fenalaştım ve yatacağım şimdi. Burayı böyle bırakıyorum. Hazır Yaman Ali uyuyorken ben de biraz dinleneyim. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben şimdi Yaman Ali'nin odasını topluyordum <laughs> çünkü en son gösterdim galiba fotoğraf çekimi için işte balonları falan hazırlamıştım. Her tarafa dağılmıştı. Şimdi onları şöyle bir yere koydum. Bu arada hastalığım biraz daha iyi diyebilirim. Yaman Ali pek iyi değil. Çünkü Yaman Ali bronşit başlangıcı olmuş arkadaşlar. Hastalığından dolayı bugün doktora gittik. Hem 11. ay kontrolü vardı. İşte boyuna kilosuna bakıldı. Allah şükür bir sıkıntı çıkmadı ama dediğim gibi bronşit başlangıcı varmış ve iki kulağında sıkıntı varmış, iltihap varmış. Yani o kadar stresliydim ki o anda. Bronşiti duyduk zaten Mert'le, tamam artık gittik ikimiz de. İlaç verdi. Çünkü hırıltısı var. Bir haftanın sonunda sıkıntı olmaz geçer dedi. Ama hastaneye görün tıklım tıklım hep Yaman Ali ile yaşıtlar işte. Çoğunda aynı problem. Gerçekten yani istediğiniz kadar korumaya çalışın olmuyor arkadaşlar. Hem zaten salgın var. Neyse. Allah'a şükür iyiyiz. Bir sıkıntı yok ama şimdi banyo yaptırdık Yaman Ali'yi ve uyudu. Gece uykusuna geçti saat 7.30. Ben de dolaptan bir şeyler satacaktım. Bir sürü kıyafet ayırdım yine işte verilecek, satılacak vesaire. Hepsini ayırdım. Verilecekleri poşetleyeceğim. Satılacakları da şimdi yükleyebildiğimi yükleyeceğim. Ama ondan önce dediğim gibi şurayı şöyle bir toparladım. Kargom vardı. Onu açtım. Ondan sonra Yaman Ali'ye yoğurt yapacağım. Yoğurdu bitti. Aldıklarımı göstereyim sizlere ama iade edeceğim. Sanırım pek içime sinmedi çünkü. Defacto'da bir kampanya vardı arkadaşlar. İkinci ürün 1 liraydı. Ama tabii ki sınırlı ürünler vardı. Ben de bu aralar şişme yeleğe sardığım için bir tane siyah aldım biliyorsunuz ki. Dedim ki şişme yelek alayım. İlk başta bu pembeye vuruldum. Ama bu pembe sitelerinde böyle Toz pembe olur ya, öyle görünüyor. Dedim ki toz pembe yani güzel duruyor. Kombinlerim bir şekilde diye düşündüm. Ve yani bildiğiniz fuşya gibi bir şey yani. Kameraya rengi ne kadar çıkar bilmiyorum ama hiç beğenmedim. Dediğim gibi ikinci üründe 1 lira olduğu için dedim onu şişme yelek seçeyim. Aynısını böyle haki rengini seçtim. Aslında haki rengi çok güzel. Bunu beğendim. Mert de bunu beğendi. Ama kampanya ürünü olduğu için ikisini de iade etmem gerekiyor. İade kodunu da oluşturdum. İkisini de iade edeceğim. Bir tane şişme yelek yeter arkadaşlar bana siyah. Anladığım kadarıyla. Çok da bu toplara girmemek lazım. Olmadı kullandığım şişme yeleğin beji vardı. Onu alırım kendime. Eğer çok istersem daha sonra. Bunu iade edeceğim. Bir kargom daha var. Onu hala kaç gündür açmadım. Eşofman takımı almıştım. Onu bir açacağım, bakacağım. Eğer beğenirsem o kalacak. Beğenmezsem de yine bir eşofman takımı beğendim. Onu alırım. Çünkü benim hiç eşofmanım yok arkadaşlar. Siyah bir tane eşofman takımı istiyorum. Eğer bu güzel çıkmazsa Stradivarius'ta bir tane beğendim. Onu alırım diye düşündüm. Öyle işte. Yani çok güncelleyeceğim bir şey yok sizlere <laughs> bu aralar. Ben şimdi şurayı şöyle bir hızlıca bir toplayayım. Ondan sonra hatta size de satacaklarımı göstereyim. Çünkü hem soranlar oluyor, merak edenler oluyor. Ona göre dolap hesabıma bakarsınız. Burada bir ürün eksik. Yaman Ali nereye koydu acaba? Ben şurada. 10 gündür şu aldığım Watsons alışverişim şeyleri de burada duruyor. Ne bakım yapabildim ne bir şey yapabildim. Allah'ım gerçekten hasta olanlara şifa versin, tekrardan <laughs> söylüyorum. Çocuğumun fotoğraf çekimini de yapamadım ama acelesi yok zaten. İnşallah bu hafta onu hallederiz. Bakayım Mert yarın işe gitmezse olmadı. Yaman'ın keyfi zaten yerinde. Allah'ıma bin şükür enerjisi yerinde hasta olmasına rağmen. Fotoğraf çekimini Mert ile birlikte yaparız. Ben tek başıma beceremem çünkü. Şunları şimdi ben iade poşetine koyayım. Ondan sonra şurayı toplayayım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya getirdim <laughs> satacaklarımı. Ama o kadar çok şey var ki şok olursunuz. Bakın. Elbise. Trench coat. Bundan bende bir sürü vardı biliyorsunuz ki. Siyah kumaş pantolon. Bu da devamlı aldığım bir şey. Şöyle bir pantolon. Bunları sadece çekimde giydim biliyorsunuz ki. Bu ikisi. Bir kot. Bunu da yeni aldım. Sadece iki kere giydim. Bir çekimde bir de dışarıda. Çok çabuk sıkılıyorum ya. Bir tane hırkamız var. Ondan sonra şöyle bir Zara'nın deri montu var. Şöyle bir Montumuz var. Yine. Bu mont da çok güzel. Böyle bir montum var. Bir de kolları falan şu şekilde. Bu zaten Zara muadili. İki tane de şöyle çanta var. Evet. Bunları satıyorum arkadaşlar dolap hesabımda. Artık ben de kapanışı yapayım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Bu arada dip boyan geldi. Gizem ne zaman boyatmayı düşünüyor diyor. Ne zaman boyatmayı düşünüyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Aralığın ilk haftasında boyatacağım. Yaman Ali'nin doğum gününe yakın. Devamlı saç boyatamam yani sonuçta. O yüzden dedim ki çok da böyle göze çarpmıyor şöyle falan topladığım zaman. Dedim ki zaten ayın 30'u bugün. Bir hafta sonra saçlarımı da boyatırım doğum gününe yakın daha iyi olur diye düşündüm. Bana sıcak bastı. Ben gideyim oğlumun yoğurdunu yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşürüz. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz Instagram adresim buralarda bir yerlerde yazıyor. Hepinizi öptüm. Hoşçakalın.